İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde kod ile oluşturulan TextBox'ın e, olayına kod nasıl yazılıyor, bunun hakkında bilgi vereceğiz. Yani şimdi arkadaşlar, formun adına kodlarımızı yazalım. Form yüklendiği zaman ilk başta bir TextBox oluştursun. Daha sonra o TextBox'ın herhangi bir olayına kodumuzu yazalım. İlk başlangıçta TextBox oluşturacağımız için TextBox diyorum. Boşluk diyorum. Bir tane isim veriyorum arkadaşlar. Yine buna soy isim diyorum. Daha sonra arkadaşlar eşittir diyoruz. New TextBox parantez aç kapa noktalı virgül. Daha sonra text'ine herhangi bir şey yazmayalım. Soy isim location'ı belirtelim. Yani koordinatlarını. Eşittir new location new point koordinatları elliye elliye elli olsun. Birinci girilen x koordinatı, ikinci girilen y koordinatı arkadaşlar. Ee, size yani boyutunu, enini ve boyunu belirleyelim. Soy isim nokta size'ı eşittir new size, eni kaç olsun arkadaşlar? yüz olsun. Boyu da kırk olsun. Daha sonra this nokta form oluşturacağım için this diyorum arkadaşlar. This controls nokta add. Ne yap? Forma, aktif olan forma kontrolü ekle. Hangi kontrolü? Soy isim. Parantez aç kapa nokta. Bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olduk? Formumuza bir tane text box oluşturmuş olduk kod ile. Şimdi arkadaşlar mesela bunun text change olayını çok fazla kullanıyoruz. Genelde zaten kullandığımız özellik, özellikle baş, başında var. Text change yani karakter girildiği zaman, herhangi bir e, karakter girildiği zaman gerçekleşen olay. Şimdi arkadaşlar başlangıçta text box'ımızı yazıyoruz. Daha sonra nokta diyoruz. Hangi olayına kodu yazacaksanız onu yazıyoruz. Ben şuna text change olayına, text change yani oradaki text değiştirildiği zaman ne yapsın arkadaşlar? Artı eşittir diyorum. Bakın burada otomatik olarak arkadaşlar C Sharp size yol gösteriyor. İki defa tab tuşuna basarsanız prosedürü kendisi yazıyor veya e, toptan arkadaşlar komple hepsini eline yazabilirsiniz. İki defa tab tuşuna basıyorum. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Burada kod satırını otomatik olarak kendisi yazdı. Ve alt tarafta prosedürü kendisi otomatik olarak yazmış oldu. Tek yapacağınız şey arkadaşlar, şurada bu kısmı silip text change yani text değiştirildiği zaman neler olmasını istiyorsanız buraya o kodları yazıyorsunuz. Ben mesela mesaj kutusunda bir tane uyarı mesajı verdirelim.
Evet, karakter girişi diyelim. Ne yapacak arkadaşlar? O da text değiştirildiği zaman, herhangi bir ifade girildiği zaman text'i ne yapacak? Bize karşımıza görmüş olduğumuz uyarı mesajını verecek. Çalıştıralım. Herhangi bir ifade girildiği zaman arkadaşlar bakın ne yaptı? Uyarı mesajını verdi. Başka bir harf girdi, ne yaptı arkadaşlar? Uyarı mesajımızı vermiş oldu. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki şuradaki değişken ismi. Şuraya mesela diyelim farklı bir isim verdiniz. İlla ki bu isim vermek zorunda değilsiniz. C Sharp'ın vermiş olduğu. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Veya tek tek kodları kendiniz de yazabilirsiniz. Bakın oraya yaz yazdım arkadaşlar. Buraya da yaz yazmak zorundayım. Void'den sonra arkadaşlar. Çalıştırdığım zaman yine kodum çalışacaktır arkadaşlar. Bakın burada değer giriş yaptık yine. Ne yaptı? Ee, mesajımızı ekrana yansıttı. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben buraya text change olayını yazdım. Text'in text, text'e ait arkadaşlar tüm metotları kullanabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Text e, oluşturmuş olduğunuz textinizin e, ismini yazıyorsunuz. Daha sonra nokta diyorsunuz. Hangi olayın gerçekleştirmesini istiyorsunuz onu yazıyorsunuz. Artı eşittir dedikten sonra iki defa tab tuşunu yazdığınız, bastığınız zaman arkadaşlar prosedürü C Sharp size otomatik olarak oluşturuyor. Ve arkadaşlar karşımızda görmüş olduğumuz prosedürü ne yapacaksınız? Elle tek tek yazacaksınız. Evet arkadaşlar, kod ile oluşturulan TextBox'ın olayına kodları bu şekilde yazıyoruz. Benim bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.